Yo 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 uh-uh. BimoS iki geldi man. Burası büyük masa boy, size pay yok. Bizimle oynama dostum yap boykot. Üste Gucci alta buz rengi bi kot. İban şekli kuzi yolla bir dekont. Ah, kafanda silah ne yapacağız şimdi? Mermi duvarı da delip ta içeri girdi. BimoS iki tüm hasımlarını ipe dizdi. Manitanı sikiyorum hem de gizli gizli. Flow yapmak yeterli olmaz ki bro ey. Kızını search ediyorum sanki o bir deney. Amın oğlum mixtape açılır her gece ey. Manitanın amı ahır gibi değil mi ey? Kaçış kaçış nereye kadar böyle? Yarış marış yok yatıyoruz öyle. Senin beden kaç X large hadi söyle. İşte sallanacak göt vurunca böyle. Sokağında geziyorum elimde Baretta. Mahallenin evlerinde kan göl bürürken üstünde mini etek elbet bugün kaçacağım. Bundan sonra her yerde benim adım anılacak ey ey. Gece dışarıda gezerken ayık olcan. Gençler bıçkın sallamalar belde. Mahallenden geçerken önümde domalcan. Karına bakmadan önce bana sorcan. Ey ey. Gece dışarıda gezerken ayık olcan. Gençler bıçkın sallamalar belde. Mahallenden geçerken önümde domalcan. Karına bakmadan önce bana sorcan. Kaçış kaçış nereye kadar böyle? Yarış marış yok yatıyoruz öyle. Senin beden kaç X large hadi söyle. İşte sallanacak göt vurunca böyle. Albümde böyle orospu çocukları. Kapat beat'i amına koyayım.